Kerem, Murat. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Neredesiniz? Aa, ne yapıyorsun Kerem?
Oyun oynuyor.
Oyun mu oynuyorsun? Murat nerede anneciğim?
Yatıyor.
Yatıyor mu? Allah Allah. Niye bu saatte sen uyanıksın peki, Murat uyudu anneciğim? Ne oynuyorsun? Hadi tableti bırak da yatağa gidelim. Ne yapıyorsun?
Balon patlatma oyunu.
He, de bırak hadi yatalım. Aa, Kerem. Hii, dışarıda bir bebek sesi falan mı geliyor? Ne anneciğim ya? Bebek mi ağlıyor? Dur bakayım anneciğim ya, kimseler yoktu ben eminim. Allah Allah. Dur bakayım, Allah. Kimse görünmüyor. Neyse kapatalım bunu. Allah Allah, bu bebek sesi ağlama geliyor, farkında mısın?
Evet.
Nereden geliyor? Hadi gel, dış kapıdan mı geliyor ne? Hadi gel kapıyı aç da bakalım gel. Tableti bırak. Tableti bırak anneciğim. Hadi gel. Gel anneciğim gel. Hala tabletten kopamıyor ya. Yaramaza bak, bebek ağlama sesi geliyor diyorum. Hala elinde tablet. Bekle bakayım. Anneciğim kapıyı açsana. Aa! Bu da kim? Anneciğim kapımıza bebek bırakmışlar. Aa, bu bebek kimin bebeği? Kapımıza bırakmışlar, inanmıyorum.
Alalım.
Alalım mı içeri?
Evet.
Gece saat kaç olmuş, kapımıza bebek bırakmışlar, inanmıyorum.
Bence üşümüştür. Çok tatlı.
Aa, bence de çok tatlı bir bebek. Getir getir getir. Biz de sabahtan beri diyoruz ki kapıda ağlayan bebek sesi geliyormuş ya, inanmıyorum. Dikkat et, düşürme düşürme.
<laughs> Evet, sevdim.
Sevdin mi? Aa, baksana anneciğim. Kim bu bebeği kapımıza bıraktı acaba? İnanmıyorum.
Adı ne ki?
Bilmiyorum ki, adını sen koy, bir şey bul. Adını ne koyalım?
Çınar koyalım.
Adını Çınar mı koyalım?
Evet.
Anneciğim. Bu bebek kim kapıya bıraktı acaba anneciğim? Gizemli bebek ol. Baksana nasıl tatlı ya. Ya ne kadar tatlı bir bebek bu ya. Ben bunu çok sevdim. Hadi kucağına al da beşiğe götürüp süt falan verelim. Belki acıkmıştır anneciğim. Kim bilir kaç saattir orada.
30 saattir.
Hii, kalk kalk götür beşiğe koyalım anneciğim. Süt verelim, bir şey yapalım.
Bu çok soğumuş.
Altın. İnanmıyorum, gerçekten buz gibi olmuş.
Üşümüş.
Sen üşüdün mü? Ay çok tatlı bir bebek. Bu bizim olsun mu anneciğim? Senin kardeşin olsun mu?
Evet, Çınar.
Aa, Çınar bebek, çok güzel isim bulmuşsun bu arada ya. Nereye gidiyorsun? Bu tarafa gel. Murat'ın beşiği vardı ya hani odada. Baban sökecekti, o sökmedi bugün. İyi ki sökmemiş, baksana. Kapımıza Çınar bebeği bırakmışlar ya. İnanmıyorum ya. Dikkat et abisi, ben yardım edeyim mi?
Çok tatlı bu.
Oh, çok tatlı değil mi? Hadi beşiğe koyalım. Hoppa. Koydum beşiğe. Hadi uyu bakalım. Acıktın mı Çınar bebek sen? Aa, inanmıyorum ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Murat'ın biberonu vardı. Biraz süt koyup getirsene, süt içirelim anneciğim. Çabuk çabuk. Ya çok tatlı bir bebek bu ya. Ben bunu çok sevdim. Kapımıza kim seni bıraktı? Annem baban nerede? Ya nasıl geliyor bu bebek ya Kerem? Anneciğim sabahtan beri biz de diyoruz ki bu bebek niye ağlıyor, niye ağlıyor? Meğerse bebek sesi kapımızdan geliyor. Kapımıza bebek bırakmışlar. <gasps> İnanmıyorum ya, ben bunu yerim. Bu çok tatlı bir bebekmiş. Kerem neredesin? Yardıma gelin mi anneciğim? Yardıma gelin mi? Biberonu bulamadın mı?
Buldum ama yok.
Nerede?
Anlayamıyorum.
Gel gel gel. Hazırladın mı? Hadi getir. Çınar bebeğe verelim. Acaba altında pisletmiş midir? Kaç saattir aç anneciğim. Ver bakalım, mama yiyecek mi anneciğim? Aa, ver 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 ver.
Bakayım.
Hii, çok acıkmış. Elini koyma ağzına. Koyma koyma. Ver bakalım. Evet. Aa, kendi tuttu. İnanmıyorum. Biberonu kendi tuttu. Galiba sen bu bebeği çok sevdin anneciğim. Hii, aa, sen çok mu acıktın? İnanmıyorum. Bu bebek çok acıkmış ya. Kapımıza bebek bıraktılar. Acaba altını da temizleyelim mi? Emziğiyle de bırakmışlar anneciğim.
Bak Süpermen yazıyor.
Aa, Süpermen mi? Kim bilir kim kapıya bıraktı bunu, yazık günah ya anneciğim. Kaç saat gider kim bilir orada. Üstünü örtelim, üstünü belki üşümüştür anneciğim. Yardım eder misin?
4 saat oradadır bence, çok
Olabilir, sen yardım eder misin anneciğim? Kendi tutmasın, daha küçük, kim bilir bu daha 1 yaşında yok ki bu bebek.
0 yaş.
0 yaşında mı? Olabilir anneciğim, 0 yaşında, inanmıyorum. Bu bebeği kim bıraktı acaba? Polisi aramalıyız ama anneciğim, biliyor musun?
Anne bak.
Polise haber vermeliyiz. Bu bebeği gelip götürmeleri gerekiyor.
Anne.
Nasıl anne hayır?
Dedim.
Ama anneciğim olmaz ki, kim bilir kim kapımıza bıraktılar. Annesi babası nerede bilmiyoruz ki. Biliyorum anneciğim, ben de çok sevdim, çok tatlı ama önce bizim polise haber vermemiz lazım anneciğim. Bunun annesini babasını bulmaları lazım. Kapımıza kim bilir kim bıraktı. Annesi babası nerede bilemiyoruz. Bütün bebekler anneleriyle baba...
Bakın.
<laughs> Ya lafımı bölüyor ya. Çok sevdin değil mi annem? İnanmıyorum sana ya. Ben de bunu çok sevdim. Aşkım bu ne kadar tatlı bir çocuk ya. Kerem. Hadi anneciğim polisi ara. Babandan telefonu aldık. Polisi ara. Polis gelsin. Alsın bebeği annem, günah yazık. Ne? Hadi uyu o zaman, salla salla, bu gece bizde kalsın o zaman, bizde uyusun. Yarın polise haber veririz. Ne demek? Ha? Olmaz, salla, ağzında süt var şimdi, sallama, uyusun, günah yazık. Çok acıkmış bak, bütün biberonu içti anneciğim.
Ben bunu masal okum.
Ne masalı? Bebek masalı mı açacaksın? Ya her şeyi de biliyorsun sen ya. Bebek masalı açılacak mı sana, biliyor musun? Sen çok tatlı bir bebeksin ama annene babana haber vermemiz lazım. Gitmen lazım, inanmıyorum. Kapımızda gizemli bebek geldi ve kim getirmiş bilmiyoruz Kerem.
Hadi bebek uyusun anneciğim. Işığı kapatalım. Annem. Yarın polise haber veririz. Polis gelir götürür, tamam mı anneciğim? Üzülme. Onun annesinin babasına gitmesi gerekiyor. Hadi ışığı söndürür müsün? Işığı söndür de Çınar bebek uyusun. Yarına kadar ismi Çınar bebek olsun bari. Heh, aferin, söndür ışığı. Ses etmeyelim, uyusun bebek. Televizyonu da söndür. Aferin, bebeği salla. Uyusun, tamam mı? Hadi bakalım, tamam, televizyon kapandı. Bebeği de salla uyusun. Yarın polise haber veririz. Polis gelir alır, tamam mı annem? Üzülme, tamam mı? Tamam mı? Hiç duymuyorsun ki beni. Çınar bebek. Aa, çok tatlı, çok akıllı bir bebek ya. Kendi sütünü kendi içiyor. Bir sürü süt içmiyor ya. Yazık ya. Çok acıkmış bu bebek anneciğim. Kim bilir annesi babası nerede? Tamam, sen masalı al, masal aç. Belki onunla uyur. Sonra gel bizimle uyu, tamam mı? Bebeğin yanında uyumak yok. Kerem, odana gidip uyuyacaksın, tamam mı? Bana bak. Bebeğin yanında uyumayacaksın.
Aynen.
<laughs> Bebeğin yanında uyuyacağım diyor ya. İnanmıyorum sana Kerem ya. Hadi. Evet arkadaşlar, Murat biraz rahatsızlandı, ateşlendi. Şimdi aldım, hastaneye götürüyorum ya, sabah daha çok erken.
Hayır.
Murat'ın hiç hali yok ya. Ama çocuk olduğu için parka gitmek istiyor, hastaneye gitmek istemiyor. Korkma anneciğim. Doktor abi seni muayene edip geri geleceğiz. Tamam mı?
Anne baba.
Tamam, sonra parka da gideriz anneciğim. Gerçekten sana söz veriyorum, parka da götüreceğim oğlumu.
Anne.
Sakin ol, yavaş et, dikkat et.
Anne baba.
Ateşin var, düşebilirsin. Ateşlendi ya, bakalım doktor abisi ne diyecek ya da ablası. Götürüp bakacağız ya, serum falan takarlar ya da iğne yaparlar, bilmiyorum artık. Gidip bakalım. Evet anneciğim, hadi gideceğiz. Evet, şimdi Murat'ı aldık. Metroya bindik ve gidiyoruz şöyle hastaneye doğru. Değil mi Murat? Murat.
Anne baba.
Efendim. Bekle anneciğim, gideceğiz birazdan, az kaldı. İyi misin? Murat? Tamam, iyi ol, tamam anneciğim. Geldik bak. Şimdi hastanedeyiz. Hadi yürü. Doktorun odasına gidelim bakalım doktor ne diyecek Murat. Değil mi? Hadi bakalım, aferin benim akıllı oluşuma. Murat, hadi gidiyoruz. Az kaldı. Ne diyeceksin doktor abiye? Karnın mı ağrıyor, başın mı ağrıyor? Neren ağrıyormuş? Ne gördün efendim?
Anne. Anne.
Bunları mı? Doktorun odasına gidip gelelim sonra anneciğim. Doktorun odasına gidip gelelim. Bak geldik, evet geldik. Koş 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 koş, geldik. Gidiyoruz odaya, bakalım doktor abi ne diyecek. Aferin benim akıllı oluşuma ya. İyi misin? İyi misin anneciğim? İyisin. Şimdi sana kelebek takacaklar, biliyor musun buraya?
Baba.
Evet. Şimdi babaya ne söylemek istersin?
Anne.
Efendim?
Baba. Baba. Baba.
Evet.
Baba.
Önce gideceğim.
Evet. Gideceksin babaya. Bekle şimdi doktor abla gelecek. Buraya bir tane iğne yapacağız. Bitti gitti, acımayacak hiç.
Anne acımıyor.
Yok, acımayacak.
Anne.
<laughs> Efendim.
Anne acımıyor.
Yok, acımayacak anneciğim, korkma. Tamam.
Anne acı.
Hayır, acımaz. Sen büyüdün. Evet. Heh, tam oraya bir iğne yapılacak. Bitti gidecek. Evet. Evet. Murat biraz rahatsızlandı. Şimdi doktora getirdik. Doktor abla ne yapacakmış?
Anne, baba,
Evet. Serum takacaklar. İyileşecek. Bitti gitti mi Murat?
anne, anne,
İyisin, iyisin. Efendim? Evet, serum takacaklar. Bitti gitti oğluşuma.
anne, anne,
Efendim? Evet, bak buradan takacaklar, böyle kablo gelecek senin koluna.
anne, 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 anne geldi.
Evet, lacivert. Aha.
Anne, Türkiye'de yardım.
Efendim anneciğim? Evet. Benim oğlum büyüdü, güçlü, hiç alınmayacak değil mi oğluşum?
Ay, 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 Türkiye'de,
Evet.
şu anne.
Evet. Bakayım ateşin daha var mı yok mu?
Yat.
Yok mu? Birazcık var sanki ama neyse.
Hayır bu işe.
Bir sürü mü var? <laughs> Bay, eyvah yine bayıldı. Ya seni gidi numaracı seni. Bak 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 bak. Bayılma numaralarına bakın ya. Dikkat et, düşebilirsin bak. Anneciğim dikkatli olur musun? Düşebilirsin ama. Hayır. Aa, bak bak bak. Yerine geçer misin? Hadi ben de yanına oturacağım. Hadi çık bakalım yukarı. Çık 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 çık. Aferin. Aferin benim oğluma.
Anne, ben Evet.
Efendim. Ben de mi gelim yanına? Tamam, geliyorum. Evet, şimdi kelebeğini taktık. Murat çok güçlü durdu ve hiç ağlamadı. Aferin benim oğluma. Acıdı mı Murat? Murat'a da sorarım. Acımadı değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin benim oğluma. Büyüdü ya. Hiç ağlar mı erkek adam annem? Anniş.
Hayır.
Aferin benim oğlum. Çok güçlü ya. Atlatacağız inşallah değil mi anneciğim?
Anne.
Efendim?
Anne, şu bak, anne, yolcu ve şu da
Evet. Lacivert rengi serum takacaklar. Laciverte taktık. Serumumuz lacivert olacakmış. Değil mi Murat? Bak mor oldu ama bak kelebeğimiz başı bak burası mor renk, gördün mü?
hayır.
Ya.
Sarılacak.
Kırmızı oradan mı gelsin istiyorsun yani? Birazdan serumumuzu takacağız. Serum bitecek. Evimize gideceğiz değil mi anneciğim?
Ama ya sana
Evet. Hı. Düşebilirsin ama dikkat etmelisin.
kırmızı.
Evet, yanına oturayım mı? Kalkma yerinden, düşebilirsin. <laughs> Hayır.
Anne acı mı?
O zaman dikkat et.
Acı.
Evet, aferin.
Aferin.
Atladın. Benim akıllı oluşum atlamış. Murat'ın serumu da bitti. Serumu çıkarttık. Şimdi nereye gidiyoruz Murat?
Pata.
Eve gidiyoruz oğlum, eve. Yorulmadın mı? Ne parkı? Hadi. Güneş geldi değil mi? Eve gidiyoruz. Yoruldun çünkü. Elin acıyor mu?
Hayır.
Göster bakayım. Nereye iğne yaptılar? Uy, oraya iğne yapmışlar. Gel. Hadi. Hadi annem, hadi eve gidiyoruz. İyisin, iyisin sen.
Hayır.
Benim oğlum iyi.
Ya ya.
Nasıl hayır?
Pata.
Parka gidiyor ya. Afacana bak, taktı parka. Tamam, parka gidiyoruz. Gidiyoruz parka.